11 madde ile çay içmenin zararları. Özellikle ülkemizde en fazla tüketilen içeceklerin başında gelen çayın bu zararlarını duyunca şaşıracaksınız. Sabah kalkar kalkmaz ilk işinizin çay demlemek olduğu göz önüne alındığında burada yer vermiş olduğum çay içmenin zararları sizlerin fazlasıyla dikkatini çekecektir. Türk kültürünün en önemli içeceklerinden bir tanesi olan çay, sudan sonra en fazla tüketmiş olduğumuz içecek olarak ön plana çıkmaktadır. Çayın çok fazla maliyetli olmayan yapısı da fazla tüketmemizde önemli bir rol oynamaktadır. Sabah kahvaltısından akşam yemeğinden sonrasına kadar tüketmiş olduğumuz çayın bu zararlarını duyunca tüketimi azaltmak isteyebilirsiniz. Bu içeriğimde yer vermiş olduğum çay içmenin zararlarıyla ilgili maddeler uzman görüşlerinden derlenmiştir. Sizler de benim gibi kaliteli kaynaklardan çay içmenin zararlarıyla ilgili araştırmalar yapabilirsiniz. Çok fazla uzatmadan çay içmenin zararları nelerdir maddeler halinde sıralamak istiyorum. 1. Çay mide kanseri olma riskini artırır. Çayın içeriğinde oldukça yoğun bir şekilde kafein bulunmaktadır. Kafeinin midede asit üretmesi sonucunda ülser ve gastrit gibi mide sorunlarıyla karşı karşıya kalınabilmektedir. Bu tür rahatsızlıklar ileriki yaşlarda mide kanseri olma riskini de ciddi bir şekilde artırmaktadır. 2. Çay kabızlık yapar. Çay içmenin zararları arasında kabızlığın olduğunu da uzman doktorlar belirtmektedir. Çayın içeriğinde yer alan tanen maddesi çok çay içilmesi sonucunda vücutta depolanır ve belli bir seviyeden sonra kabız olunmasına neden olur. Aynı zamanda çay idrar sökücü bir özelliğe sahip olduğu için de kabızlık problemi yaşanır. 3. Çay derin uyku çekilmesini engeller. Çok fazla çay tüketilmesinden ve çayın içeriğinde çok fazla kafein bulunmasından kaynaklı olarak uykusuzluk problemi yaşanması söz konusu olabilmektedir. Çay içmenin zararları arasında olan derin uyku problemi kişinin gün içerisinde kendisini halsiz ve yorgun hissetmesine neden olur. 4. Çay kişiyi sinirli ve gergin yapar. Çay vücutta merkezi sinir sistemini uyararak kişinin en ufak aksiliklerde dahi ani tepkiler vermesine neden olur. Gerginlik ve sürekli huzursuzluk da çayın en önemli zararları arasında gösterilebilmektedir.
5. Çay böbrek taşı oluşumuna neden olur. Çayın içeriğinde bulunan oksalat maddesi böbrek taşı oluşumuna sebebiyet vermektedir. 6. Çay sık sık idrar çıkmasına sebep olur. Çay içmenin zararları arasında yaşam kalitesini düşüren en önemli sorunlardan bir tanesi de sık sık idrar çıkılmasına sebebiyet vermesidir. İdrar sökücü bir özelliğe sahip olan çay neredeyse saatte 3-4 kere tuvalete gidilmesine sebep olur. 7. Çay yemek borusu kanserine sebep olur. Çayın çok sıcak içilmesi yemek borusunu tahriş eder. Belli bir zamandan sonra da geri dönülemez sorunlara yani yemek borusu kanserine yakalanmasına sebep olur. Yemek borusu kanserine yakalanmamak için uzmanlar çayı ılık içmenizi önermektedir. 8. Çay ödem ve şişkinliğe neden olur. Sürekli kilo alıp veren biriyseniz bunun sebebi çok fazla çay içip çok az su tüketmenizdir. İnsan vücuduna suyun az girmesi ve çay gibi kafein oranı yüksek maddelerin girmesi vücudun çeşitli yerlerinde sebepsiz şişkinliklere sebep olacaktır. 9. Çay hamile kalmayı zorlaştırır. Çayın içeriğinde bulunan kafein hamile kalınmasının önüne geçmektedir. Hamilelik ve emzirme dönemlerinde de çok fazla çay tüketilmemesi uzmanlar tarafından önerilmektedir. 10. Çay kansızlığa sebep olur. Çay içmenin zararları arasında en hayati zararlardan bir tanesi de kansızlığa sebebiyet vermesidir. Demir emilimini azalttığı için çay kişilerin anemi yani kansızlık hastalığı ile karşı karşıya kalmasına sebebiyet vermektedir. 11. Kalpte ritim bozukluklarına sebebiyet verir. İçerdiği yoğun kafein nedeniyle çok fazla çay içen kişilerin kalplerinde ritim bozuklukları görülmüştür. Kalbinizde sürekli çarpıntı hissediyorsanız acil bir şekilde çayı bırakmalısınız. Çay içmenin zararlarıyla ilgili 11 önemli madde sıraladım. Sizlerin de çay içmek ile ilgili olarak görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum.